Şimdi çıkmışlar Kanal İstanbul projesine karşı çıkan kim varsa hemen Cumhuriyet düşmanı, Atatürk düşmanı diye damgalıyorlar. İşi böyle götürüyorlar. Böyle yürütüyorlar. Bu işe bilim insanları ne diyor? Bu işin kapsamlı bir çevre analizi yapıldı mı? Deprem güvenlik konularında tehlike analizi yapıldı mı? Uluslararası hukuktan kaynaklanan riskler var mı diye hiç ilgilenmiyorlar. Bugün Sayın Erdoğan çıkmış grup toplantısında yine Kanal İstanbul'u öve öve bitiremiyor. beş yüz bin şehirlik, beş yüz bin kişilik kent kuracağız diyor. Gayrimenkul, bakın proje, yine rant projesi. İnatla ve ısrarla bu projeyi yapacağız diyorlar. Ve kendi istedikleri türden raporlar hazırlansın, yazılsın diye de sürekli olarak bürokrasiye baskı yapıyorlar. Bu hükümet nerede bir arazi görse, nerede bir boş yer görse hemen rant gözlüklerine bakıyor ve rant gözlükleriyle o meseleye bakıyor. Biz su dedikçe, kanal dedikçe onlar dönüyor dolaşıyor, Kanal İstanbul diyor. Niye? Gayrimenkul projesi, rant projesi ve o proje böyle mıknatıs gibi ilgilenen kim var kim yoksa içine doğru çekiyor.